Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Almanca sıfattan isim yapma konusuyla ilgili size bir video çekiyorum. Nominalisierung aus Adjektiven konumuz bu videoda. Şimdi nasıl yapıyorum? Heit, keit, ung, ness, tum ekleriyle ben sıfattan isim yapabiliyorum Almanca'da. Örnek: schön, heit ekini getirdiğimde die Schönheit oluyor. Güzel, güzellik. Klug zeki demek, die Klugheit zekilik. Einsam yalnız, yalnızlık, die Einsamkeit yalnızlık. Burada heit ve keit Almanca'da unutmayın. Her zaman eğer bir kelime heit veya keit ile bitiyorsa artikeli die'dir arkadaşlar. Freundlich arkadaşça, die Freundlichkeit arkadaşlık. Reich zenginlik, das Reichtum zengin, zenginlik değil mi? Reichtum. Tum eki de Almanca'da her zaman das artikeliyle kullanılır. Bunu da öğrenelim. Bakın hem artikel öğreniyoruz hem Almanca'da sıfattan isim yapmayı öğreniyoruz. İki konu birden öğreniyoruz bu videoda. Gesund sağlıklı, die Gesundheit sağlık. Dunkel karanlık, die Dunkelnis karanlık. Bakın karanlık sıfat ama isimleştirilmiş halde Dunkelnis isim olarak karanlıktan bahsediyorum bu sefer. Mesela dunkel karanlık oda ayrı bir şey, karanlık başka bir şey. Karanlık oda bir de karanlık. Karanlıkla ilgili konuştuğumda artık karanlığın isimleştiriyorum. Dunkelnis artikelim die. Angenehm, die angenehmes. Şimdi şöyle bir şey var. Bu kelime çok yaygın kullanılmıyor Almanca'da ama ben size vermek istedim. Sonra rein temiz, die Reinigung temizlik. Ung eki burada tabi Reinigung olmayacağı için araya i ve g kaynaştırma harfi girmiş. Onu da belirtmek isterim arkadaşlar. Rein, Reinigung. Temiz, temizlik arkadaşlar. Evet, böyle güzel bir Nominalisierung videosu çektim. Sizin için umarım beğenirsiniz bu videoyu. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız, arkadaşlarınıza önerirseniz, kanalımızın büyümesine destek verirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.